Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bambu bakımı nasıl yapılır, bambularımıza nasıl bir ortam sunmalıyız, bunları anlatacağım. Aynı zamanda Instagram'da çok sorulan bambularınızın boyu nasıl bu kadar uzadı, bambum sarardı, ne yapabilirim, nasıl kurtarabilirim, bambu bakımını nasıl yapmalıyız vesaire gibi soruların cevaplarını da bulabileceksiniz. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Lucky bambular diğer bir adıyla şans bambusu olarak geçer. Uzak Doğu Asya'nın tropikal bir bitkisidir. Bakımı oldukça kolay ve zahmetsizdir. Özellikle bitki bakmaya vakit bulamıyorum, aldığım her bitki ölüyor, sulamayı unutuyorum diyenler için idealdir. Çünkü çok fazla vakit, çok fazla bakım istemeyen bir bitkidir. Topraksız, sadece vazo içine çakıl taşları konularak ve su içinde yıllarca yaşayabilirler. Bizim iklimimizde yetiştirdiğimiz bambuların sadece yeşil yaprakları uzar, gövdesi uzamaz. Çünkü bambular uzak doğuda bataklıklarda yetişen bir bitkidir ve bizim iklimimizde bu gövde kısımlarının uzaması mümkün değildir. Zaten biz bambuları satın aldığımızda gövdelerin bitiş kısımlarının bal mumuyla mumlandığını görmüşsünüzdür. Bu şekilde yapılmadığı takdirde bambumuzun gövdesi hava alarak ölebilir. Bambumuz bu şekilde yaşayamaz. Bu kısımlar mumlanarak hava alması engellenir ve yapraklardan uzamaya devam eder bambular. Bambular için oda sıcaklığı idealdir. Gölgeyi ve aydınlık ortamları severler. Asla direkt güneş ışığına maruz bırakılmamalıdır. Tül arkasından aldığı güneş onun için yeterli olacaktır. Bambular köklerinin de ışık alması için cam bir vazoda su içinde bakılmalıdır. Suyunu sürekli değiştirmeye gerek yoktur. Suyu azaldıkça üzerine eklemek, 3-4 ayda bir de suyunu değiştirmek yeterli olacaktır. Kesinlikle klorlu su, yani çeşme suyu kullanılmamalı, içme suyu kullanılmalıdır. Arada yapraklarına su püskürtmek de yapraklarının gelişimi açısından faydalı olacaktır. Ve gelelim bambularımızın uzun süre sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için en önemli noktalara. İki tane önemli ilkemiz var. Bir tanesi kesinlikle bambularımızı ani hava akımından, soğuktan, cereyandan korumalıyız. Pencerelerimizi açıp evi havalandırdığımızda farklı bir odaya alıp oda ısısı normale döndüğünde bambularımızı getirmeliyiz ve kesinlikle rüzgardan, ani hava akımından, ani hava değişikliklerinden korumalıyız.
İkinci en önemli nokta ise bambuların gövde bitiminden hava almasını engellemektir. Bu kısımdan hava almaya başladığında çürümeye ve sararmaya başlayacaktır zamanla. Ölmesine neden olacaktır bu durumda. Zaten bambularımızı satın aldığımızda bize bu şekilde mumlanmış olarak verilir. Fakat zamanla bu kısımlarda açılmalar olur ve bambularımız ölebilir. Bu nedenle bambu gövde bitimini kapatmamız gerekir. Bu işlem elimizde varsa doğal bal mumu kullanılarak yapılmalıdır. Bende olmadığı için ben normal mum kullanarak yaptım. Daha sonra da sıcak silikonu denemek istedim. Aynı görevi yerine getireceğini düşündüğüm için. Sonuçta gayet güzel oldu. Hiçbir zarar görmedi. Aksine hem yapımı daha kolay oldu hem de uzun süre açılmada olmadan kaldı. Mumda normalde belirli aralıklarla kontrol edip yine açılma olduysa tekrarlamak gerekiyor ama silikonda şu an böyle bir şey yaşamadım. Mesela bu bambumda normalde şu küçük kısımda bir dal daha vardı. İki yapraklıydı, yani iki dal yaprağı vardı. Hava akımına maruz kaldığı için o yapraklar sararmaya başladı. Ve ilerliyordu bu sararmada. Bambumu kurtarabilmek için o yaprakları kestim. Açılan kısmı da silikonla kapattım. Ve uzun süredir de yaklaşık 4-5 aydır da bambum yaşamaya devam ediyor. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Sizin de bambularınızda bu şekilde bir sorun olursa sararma vesaire gibi sararan kısmı kesip açılan kısmı silikonla kapatarak bambularınızın yaşamaya devam etmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bambularımızı sıcak silikonla beraber kapatacağız. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bambularımızın bu gövde kısımlarının bitimini normal hava almayacak şekilde silikonu her yerine sıkarak kapatıyoruz. Şu an yapmış olduğumuz silikonlama işlemi görsel açıdan da bu büyük bambularıma göre daha güzel oldu. Çünkü büyük bambularda ben ilk defa yaptığım için alttaki yeşil bal mumunu söktükten sonra silikonu Oraya sıktım ama bunlarda öyle bir hata yapmadım. Yeşil silikonu sökmedim. Üzerine direkt silikonu sıktım. Bu şekilde yeşil kaldı ve daha güzel durdu. Bir de bambularımdan bir tanesi ölünce bunlar da ölecek korkusuyla bayağı böyle bol silikon sıkmışım böyle. O yüzden biraz görsel açıdan onlar diğerlerine göre biraz daha kötü duruyor. Siz de yaparken alttaki o yeşil bal mumunu sökmeden silikonu sıkın. Bu şekilde yeşil kaldığı için daha güzel duruyor. Bambularımızın daha uzun ve daha sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacak olan mumlama, silikonlama işlemimiz bu kadar basit. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum ki yaklaşık 4-5 yıldır evimde bambu bitkisini büyütüyorum. Bu konuda çok tecrübelendim. Bu videonun da size gerçekten fayda sağlayacağınızı, bambularınızın daha sağlıklı bir şekilde büyümesinde yardımcı olacağını düşünüyorum. Mutlaka bu kapatma işlemini, mumlama işlemini yapmanızı tavsiye ediyorum. Sararan bambularınızı veya da ölmek üzere olan bambularınızı da bu şekilde kurtarabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, destek için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.